İlk düzeltme seviyesi üç bin sekiz yüz elli.
Gene siyasetin direksiyonda olduğu bir süreç.
Ben bir düzeltme olma ihtimalini görüyorum.
Efendim öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Nasıl Bir Ekonomi e, YouTube kanalında şans sohbetlerindesiniz. Ali Ağaoğlu ile beraber gündemi değerlendireceğiz. Sayın Ağaoğlu, ben size tabii e, günümüzü hatırlatmak üzere sözü vereceğim ama yani bugün, e, yani dün aslında biz bunu yapacaktık Cuma akşamı ve sonrasında da yayınlayacaktık ama e, cumartesiye sarktı. E, nedeni de bizim e, hep beraber e, dönüşen liderlik programında Sapanca'da olmamız. E, Sabancı'nın e, ana sponsorluğunda Ekonomi e, Gazetesi olarak biliyorsun PricewaterhouseCoopers'ın da desteğiyle e, bu sene dördüncüsünü gerçekleştirdik. E, her birimizin de orada e, epey bir rolü vardı. En sonunda konjonktürel sohbetler ekibiyle beraber güzel bir değerlendirme yaptık. E, söylenenler tadı damağımızda kaldı yönündeydi. Hakikaten biraz kısa tutmak zorunda kaldık sarkınca program. E, ama çok güzel bilgiler vardı. Fuat Tosyalı'nın özellikle bu e, Altay tankının adı da Yeni Altay olacakmış. E, yirmi sekiz Ekim'de fabrikasını hem açacaklarını hem de bir kısımda teslimat da yapacaklarını. Yani hem analizler vardı öne, önümüzdeki döneme ilişkin ama aynı zamanda e, şu haberler de vardı. Yani biz gazeteciler için hepimizin e, göz kulak kesildiği haberler de vardı. Güzel bir e, toplantı oldu. E, bilmiyorum senin değerlendirmen nedir? Senin kulaklarında kalanları da istersen e, söyle. E, İnşallah seneye daha da güzelini yaparız e, diyorum ama aynı zamanda da özür diliyorum. Dün yapacaktık çünkü bu e, buluşmayı. E, maalesef bugüne sarkıtmış olduk. Artık çok geç sayılmaz. Bu arada da tabii e, konuşmaya başlarız. E, biz yapamazken bu, bu toplantımızı, şans sohbetlerini e, bu arada da piyasalarda da alt üst olmuş. E, vallahi onu da e, görmüş olduk. Kripto piyasaları özellikle müthiş buradan bir e, hani çakıldı diye bir tabir vardır ya, tam çakılmış gibi görünüyor. İstersen bir e, senin de dönüşen liderlikle ilgili, o zirveyle ilgili düşüncelerini alalım. Hem de tarihimizi de alalım. Ondan sonra da sohbetimize başlayalım.
Süper. Önce ben e, tarihi vereyim çünkü o önemli. Her zaman bunun için de ben buna önem veriyorum. Aksayabiliyor. Dönem dönem farklı saatlerde yapabiliyoruz. E, maalesef zamanında Cuma'ydı. Bugün cumartesi on bir Ekim iki bin yirmi beş saat on dört pardon doğru on dört kırk üç itibariyle başladık diyeyim e, sohbete. Haklısın. E, bence iyi bir zirve oldu. İyilik benim açımdan şöyle bir şey. yüz şey, bir yüz birim üzerinden değerlendirme yapmam değil ama yüz tane şey duyduğumda bunların ihtimaldir ki altmış yetmişini ben zaten biliyorum, okumuşum, şey yapmışım ama otuz tanenin yeni olanları, farklı bakış açıları olması açısından ben bu tip yerlere gitmeyi genelde özellikle de reel sektörün olduğu yerlerde bulunmayı seviyorum. Yani ben de ufak bir bu çorbada benim de bir tuzum olduysa ne mutlu bana diyeyim. Ee, bir başka taraf
Çok teşekkür ederiz. Olur mu? Şu tuzdan çok fa- daha fazlası oldu. Sağ ol.
sağ ol. Ee, de, de, benim hoşuma giden ve bu aslında bu tip toplantıların bence iyi taraflarından bir tanesi e, hem liderlerin birbiriyle kaynaşması, fikir alışverişleri hem de e, mümkün olduğu kadar işbirlikleri geliştirebilecekleri ilişkileri kurmaları açısından kıymetli oluyor.
Evet.
Onun da ben birkaç örneğini de gördüm. E, onların önümüzdeki dönemde hem katılanlara ve panelde konuşanlara, bizlerle fikirlerini paylaşanlara hem de sabırla dinleyenlere ki ben hani günün sonundaki o bizim konjonktürel sohbetlere bile bayağı sıkı bir izleyici topluluğu kalmıştı. Ee, onların hepsine biz de teşekkür edelim. Onların emeklerine buradan biz de teşekkür etmiş olalım.
Aynen.
İstersen hemen dönelim piyasalara, fazla şey yapmayalım, e, vakit almayalım.
Evet.
Kısa yapacağız diye konuşuyoruz her seferinde ama beceremiyoruz.
Olur kripto.
Olan biteni hemen kısaca özetleyeyim. E, Cuma günü öncesinde Perşembe'de Çin'in açıklamış olduğu bazı kararlar var. Bunlardan bazı önemlisi nadir metallerin ihracatına yeni kısıtlar getiriyor. Diğer taraftan Amerika'nın e, Çin limanlarına gelen gemilerine de ekstra tarifeler uygulamaya başlamış, ekstra ücretler talep etmeye başlamış. E, bu Amerika'da önemli bir tepki yaratmış ama en çok tepkiyi de Trump'ta yaratmış ve Trump iki tane karar almış. bir Kasım itibariyle, çok uzak değil yani on beş gün sonrasından bahsediyoruz burada. yirmi gün sonrasından bahsediyoruz. E, bir Kasım itibariyle birincisi önemli kritik yazılımların ihracatına yasak getiriyor. İkincisi e, özellikle daha önemlisi bence e, ticaret savaşlarını yeniden alevlendiren bir kararla bir Kasım'dan itibaren gümrük vergisini yüzde yüz arttıracağını söylemiş.
Ve iki hafta içinde de Xi ile Xi, e, Çin lideri Xi Jinping'de e, bir şeyi var, buluşması var.
Evet.
Buluşmaya gitmeme gerek kalmıyor bu durumda gibi bir açıklamayla bunu yapmış. Şimdi bu hakikaten piyasaların hem hoşuna gitmemiş durumda hem de gerçekten yeterince yükseldiğini düşünen birilerinin kar realizasyonu diğerlerini de beraberinde getirince hızlı bir satış tetiklenmiş. Yani hem Amerikan borsalarında hem de özellikle altın, gümüş tarafında ve ama özellikle kripto tarafında. Yani geçen hafta yüz yirmi altı bini gören Bitcoin bugün, yani çok o yirmi dört saat açık olduğu için Bitcoin alışverişleri yüz iki bine kadar gerilemiş.
Tabii.
Yani yüz iki bin rakamlara kadar gerilemiş. Şu anda yüz on iki bin lira düzeltmiş durumda. Ee, Amerikan borsalarında da yüzde üç ile yüzde iki buçuk ile yüzde dört buçuk arasında, dört otuz beş arasında üç aylı endekste önemli gerilemeler olmuş. Birkaç tane bilgi daha paylaşayım. Amerikan on yıllık tahvilleri dört on dördü görmüştü. Geçen hafta boyunca dört on dört dört on yedi arasında diyelim. Bayağı dar bir aralıkta salınırken güvenli liman arayışından dolayı dört sıfır altıya kadar gerilemiş. dört sıfır dörde düşmüş, dört sıfır altıdan kapatmış günü. Son bir bilgiyi daha paylaşayım. E, dolar endeksi de doksan dokuzlara gelmiş. Şimdi bu önümüzdeki haftanın gerçekten e, zorlu geçeceğini söylüyor birçok alanda.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle varlık, e, varlık fiyatlamalarında çok ciddi oynaklıklar olacaktır. Ama ben bu satışların biraz daha devam edebileceğini, özellikle, özellikle Amerikan borsalarındakilerden e, Nasdaq e, ve S and P, e, ben vadeli kontratlar üzerinden bakarak söylüyorum bunu. elli günlük hareketli ortalamaların hemen üstünde veya tam oralarda kapatmış. Dow Jones elli günlük hareketli ortalamasının aşağısına inmiş. Eğer bunların altına inilecek olur ise önümüzdeki hafta satışların biraz daha artma ihtimali kesin görünüyor. Yani var diyemeyeceğim, artacaktır mutlaka. Bunun çünkü ilk, ilk, ilk gün fiyatlaması böyleyse bunun ardışık günlerdeki fiyatlaması eğer bu karar çekilmez veya e, Çin lideriyle e, Trump'ın buluşması yapılacaktır. Merak etmeyin, biz orada görüşüp bunu halledeceğiz gibisinden bir rahatlatıcı, ferahlatıcı bir açıklama gelmez ise bu sertlik e, önümüzdeki günlere de bir miktar daha satış olarak yansıyacaktır diyeyim. Yani bunun e, bir ilginç bir bilgi bence petrol tarafı e, önemli oldu. O da e, altmış iki dolarlardaki Amerikan ham petrol fiyatı altmış dört, altmış bir altmış iki arasında salınan ham petrol fiyatı, Amerikan W T I'den bahsediyorum, elli sekiz dolarlara düşmüş. Yani bunun arkasında hem küresel ekonomide bir sıkıntı yaşanacak Çin-Amerikan ticaret savaşından dolayı, hem de bence daha önemlisi ve güzeli diyeyim, iyi haberi aslında, ee, İsrail'de, Gazze'de ateşkes ilan edilmişti biliyorsun. Cuma günü devreye girdikten sonra buradaki daha doğrusu bu çatışmanın bölgedeki ticaret kanallarındaki riskleri arttırması nedeniyle bir risk primi olan, petrol üzerinde bir risk primi olan bir miktar köpük de böylelikle alınmış oldu. altmış doların altına W T I gitti. Brent altmış iki dolarlarda bizi daha çok ilgilendiren fiyatlama. Onun da önümüzdeki günlerde ben altmış doların altını göreceğini tahmin ediyorum. Çünkü en azından hem Gazze riski bitmiş durumda hem de bu bahsettiğim Çin ve Amerikan ticaret savaşının yeniden alevlenmesi işi piyasaları gerecek ve bu, bu bir takım fiyatlamaların farklı yöne gitmesine neden olacak diyorum. Amerika'daki borsalar aşağı düşerken petrol de beraberinde aşağı inecek diye düşünüyorum. Hakeza altın ve gümüş için de e, böyle bir durum söz konusu. Onlar da zirvelerini görmüştüler geçen hafta. E, onlarda da bu düzeltme e, hayata geçecektir. Çünkü kriptolardaki düzeltme, hani daha doğrusu satış geldi. Onun bir düzeltmesi geldi. Orada, orayı biraz daha izlemek lazım. Bu hafta sonu bu yayını izleyenler kriptoları da takip ederler. Zaten itibaren önümüzdeki haftanın nasıl şekilleneceğini az çok bir fikirleri olacaktır.
Ya petrolle beraber tabii aslında onun öncesinde e, bir süredir de e, yani kuru yük özellikle ama genel olarak e, lojistikte, taşımacılıkta fiyatlar epey düştü. Bu Çin-Amerika ticaretinin e, zayıflaması bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi. Bir gerginlik var piyasalarda benim gördüğüm. İnsanlar karar veremiyorlar. Yani bu iş nereye doğru gidecek? O belirsizlik e, hemen e, yani kötü haber geldiği zaman ya da olumsuz bir şey geldiği zaman, çünkü insanlar zannediyorum, piyasa aktörlerinden bahsediyorum özellikle, yani işler daha sıkıntıya gidecek. Yani yarının bugünden daha iyi olacağına dair e, kanaatlerinde bir çözülme oldu. Yani yarının daha iyi olacağına ilişkin bir garanti bulamıyorlar. Onun için de sanki kötü haber, olumsuz bir şey geldi mi, ha işte olumsuzluk iyice büyüyecek diye onu böyle kiloyla alma eğilimi içerisindeler. İyi haberler işte biraz Gazze'de e, diyelim bir ateşkes meselesi gündeme gelince onu kısmi olarak alıyorlar. Sanki bana altın tarafında da evet dediğin gibi doğru bir aşağı doğru gelme oldu, bir düzeltme hareketi oldu. Sen daha da bunun devam edeceğini düşünüyorsun gördüğüm kadarıyla. Ama bir müddet sonra bu yeniden yukarıya doğru da çıkabilir fikriyatı var bende. Çünkü o zeminde bir e, düzelme yok. Yani altının bir tür e, güvenli liman olarak sayılması, tırnak içi söylüyorum. E, o işlevi bir, bir müddet sonra tekrar geri gelebilir. Tekrar dört bin doların üzerine çıkabilir gibi de geliyor bana doğrusu.
Burada haklılık payın var tabii ki ama ben şöyle küçük bir rakam paylaşayım müsaade edersen. otuz altı iş günü içinde altının e, otuz altı iş günü tarihin başlangıcında hemen söyleyeyim müsaade edersen.
Hı.
Ee, evet, yirmi Ağustos'tan. yirmi Ağustos'ta altın üç bin üç yüz dolarlardan geçtiğimiz hafta dört bin dokuz yüz, şey, dört bin elli sekiz dolarlar seviyesine çıktı. Bu aradaki artışı yüzde yirmi iki buçuk.
Hı.
Çok yüksek. Gümüşün aynı dönemdeki artışı yüzde otuz üç buçuk, otuz dörde yakın.
Çok tabii. Ya yedi yüz elli dolar filan arttı ya.
Evet, şimdi bu, bu çok büyük bir artış. Çok kısa sürede büyük bir kazanım.
Çok büyük. Evet.
Ha, bunun arkasındaki sebepleri hep konuştuk hatırlarsan. Amerikan tahvillerine müstakbel güvensizlik ortamının onun öne çekilmiş olan talebi şeklinde. Evet, hepsi iyi, hoş ama bu kadar kısa süre içinde bu kadar yükseliş zaten bir kısmı şu anda beklenen veya gerçekleşenlerin bir kısmını fiyatlamıştır risk primi olarak. Bir de kar realizasyonuna ihtiyaç vardır. Her zaman bu kadar yüksek karı yani çok kolay kolay kimse feda etmek istemez. Onun için ben bir düzeltme olması ihtimalini görüyorum. Altında dört bin dolar kritik eşikti. Orada opsiyonlar, onlar, bunlar, stop loss'lar vesaire çalışmaya başlayınca bunun bir overshoot dediğimiz aşırıya kaçan bir bölgesi de oluyor. dört bin elli sekiz öyle. Gümüşte de aynı şekilde kırk dokuz yetmiş beşti. Orada da elli bir buçuklara kadar çıktı gümüş. Ee, onların her ikisinde de ben bir düzeltme olma ihtimalini görüyorum. Yani bekliyorum, görüyorum. Yani ikisini bir arada diyeyim. Ee, biraz da şeyim var tabii. Yani benim grafiklere baktığım zaman neredeyse hiperbolik, hiperbolik bir artış var. Yani acayip garip bir hareket var orada.
Evet.
Bu hareketler çok şey değil. elli bir yetmiş dördü görmüş gümüş. Yani bu hareketler çok piyasaların e, yani sonsuz yükselmeyecek, sonsuz düşmeyecek prensibi bir düzeltme da bence iyi ve sağlıklı olur. Sonrasında altında yepyeni zirveler konuşuyor oluruz. Yani o dediğimiz ticaret savaşları başka bir şekilde e, savaşa evrilirse, yani bu büyük ihtimalle siber savaş veya nadir metaller üzerinden ülkeler üzerindeki etkilerin arttırılması savaşı. Çünkü mesela Arjantin'le e, Amerika şey yapıyor, bir swap anlaşması yaptı. Orada Milei'nin başı biraz belada, yeniden bir devalüasyon sarmalına girmemesi için herhalde Amerika'da ilginç bir şekilde Fed'le değil ama hazineyle bir swap anlaşması yapılmış durumda. Belli ki Amerika orada e, o bölgede kendine iyi bir müttefik bulmak istiyor veya Arjantin'in Çin'le olan ilişkisinin daha da ileriye gitmesini çok arzulamıyor herhalde ya da Çin'e muhtaç kalmasını istemiyor. Bilemiyorum oradaki siyasi durumu çok fazla e, ama öyle bir anlaşma haberi de var. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğimde benim gördüğüm kadarıyla Çin'le Amerika arasındaki, hatta Amerika'nın Çin'i yalnızlaştırma veya bir köşeye hapsetme çabasının daha da hızlanması endişesi piyasalarda oluştu. O senin bahsettiğin hani kötü haberi kiloyla alıp iyi haberi e, gramla alıyorlar dediğin, aslında iyi haberleri alıp gram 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 topladılar, kilolarca yukarıya çıktı bazı piyasalar. Şimdi onların bir kısmından kötü haberi kiloyla alma durumu her zaman öyledir zaten. Yükselişler yavaş yavaş olur, düşüşler her seferinde çok sert olur. Mutlaka önemli bir haberle büyük bir düzeltme gelir. Bir önceki ta- tarife savaşlarını hatırlıyorsun. Bütün Amerikan borsaları yerle yeksan oldu, darmadağın oldu her taraf. Bütün her şey birbirine girdi. Şimdi bunun benzerini küçük bir, bir öncekinde yaşanmıştı. O kadar büyük olmayacaktır ama benzer bir etkisi mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Hani altında benim dört bin dolar, gümüşte de kırk dokuz yetmiş beşte elli bir yetmiş beşe kadar çıktı gümüş. Ama hemen e, altın için ben kendi adıma nereye gelir bu düzeltme diye küçücük bir grafiğim hemen. Ben yirmi Ağustos'a göre bakıyorum. Yani son yükselişin e, düzeltmesi nereye gelir? Ee, bak gördüğüm kadarıyla ilk düzeltme seviyesi üç bin sekiz yüz elli, ikinci düzeltme seviyesi üç bin yedi yüz altmış seviyeleri var. Yani e, ben üç bin yedi yüz altmışın altına inme ihtimalini biraz düşük görürüm.
Hı.
Yani eğer orada yani aşağıya inecekse bambaşka bir trendten konuşuyoruz. Bambaşka bir dünyadan konuşuyoruz olur. E, kısa vadede ben bunun altına inmesini pek beklemiyorum. En azından grafikler ve şu andaki fiyat hareketleri onu gösteriyor. Aa, dört binin üzerine çıkarsa da dört bin üç yüzlere kadar gidiyor altın. dört bin iki yüz seksenlere kadar giden bir şeyi var. E, hareket alanı var diyeyim. Gidebileceği yer var.
Evet. Yani taşlar e, yerine oturmadığı sürece, özellikle bu ticarete bağlantı, ticaretle bağlantılı e, o e, yeniden bir, bir tür alt üst oluş var dünyada. İşte Çin, Amerika ticaret savaşı diyoruz ama aslında herkesi ilgilendiriyor. E, o taşlar yerine oturmadığı sürece bir e, sıkıntı devam edecek. Bana sanki altını besleyecek bir zemin hep olmaya devam edecek gibi görünüyor önümüzdeki süreçte de. E, çünkü ticaretin şeyi de değişti, ağırlıkları da değişti dünya üzerinde. Belki bir gün ayrıca konuşuruz. Şimdi çok detaya girmeyelim ama e, ben o, bunun yansımalarını, bu dengesizliğin yansımalarını daha göreceğimiz kanaatindeyim doğrusu. E, peki bizimkine bakalım. Biraz bizim borsaya, bizim piyasalara bakınca o da haftayı bir e, yirmi yedilik bir kayıpla kapatmış görünüyor Borsa İstanbul. E, tabii orada yani dış piyasalardaki gelişmeler de etkili ama bilmiyorum haftaya e, nasıl açılırız? Çünkü e, çok yeni Mansur Yavaş'la ilgili, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ilgili e, soruşturma e, hazırlıklarının yapıldığı anlaşılıyor. Bununla ilgili izin istendiği e, anlaşıldı. E, bunun da bir etkisi olacak diye düşünüyorum. Yani gene siyasetin direksiyonda olduğu bir süreç piyasayı ve ekonomiyi e, etkilemeye, olumsuz etkilemeye devam edecek sanki.
O, e, hafta kapanışı bu bir, yani şeyin etkisi mutlaka oldu e, şeyde. E, bu Çin-Amerika ilişkisinden kaynaklı yurt dışı piyasaları yavaş yavaş gevşemeye başlamış.
Hı hı.
Çünkü düzeltme dün hızlandı ama Perşembe gününden itibaren bir düşüş vardı. Onunla ilgili ilk emareler vardı.
Evet.
Daha sonra bu tartışma sürüyordu. Oradan biz biraz nem kapmışızdır. Normal yaparız onu ama esas e, borsadaki düşüşü biz Mansur Yavaş'la ilgili düşüşü akşam gece saatlerinde çalışmaya devam eden vadeli işlemler opsiyon piyasasında V I O P'ta gördük.
Evet.
O V I O P'taki e, hareket oldukça sert olmuş. Yani oradaki yüzde üçlere kadar gelmiş olan düşüşler var. Yani günlük düşüş olarak söylüyorum.
Hı hı.
E, bu demektir ki pazartesi günü açılış bizim için de çok iyi olmayacak gibi görünüyor. Pazartesi günü borsanın işi zor. Yani bu cuma günkü satışların bir kısmı daha henüz bunlar vadeli kontratlar olduğu için esas hisse senetleri tarafına çok yansımamış görünüyor ya da yansımadı. Onlar yansımaya başlayınca e, hisse senetleri de belki V I O P'ta çok fazla düşüşü olmayabilir. Hisseler oraya gelir. V I O P e, belli bir yatayda kalır. Çünkü arada fark var. Zamandan, zaman farkından dolayı farklı fiyatlamaları var onların. Hisseler düşüp V I O P sabit kalabilir. Yani onu bir göreceğiz pazartesi günü ama bu çok çabuk düzelecek bir anomali. Esas e, bu şeydeki piyasadaki e, Mansur Yavaş'a da iz, yani soruşturma izni e, başvurusu gitmiş. Daha izin verilmedi henüz daha.
Aynen.
E, verilmezse no pozitif olur ama pozitif olur. Ama izin verilir ise negatifliği çok daha fazla olur diye düşünüyorum. Çünkü artık e, yurt dışındaki gelişmeler, özellikle Gazze konusunda olumlu gelişmeler bizim için Türkiye açısından pozitif e, bir yansıması olacaktır e, düşüncesindeyim. Hem bölgesel etkimiz açısından hem de o bölgede özellikle Gazze'nin yeniden yapılandırılmasında Türkiye'ye verilecek roller açısından Türkiye için dış politikada önemli kazanımlardan biri olur. Özellikle bu zirve yapılır ve bizim Cumhurbaşkanımız da o zirveye katılırsa.
Evet.
Fakat arka tarafta, ekonomi tarafında bu ve benzeri siyasi problemler devam edecek olursa korkarım yani bizdeki fiyatlamaların olumluya dönmesi hayli zor olur.
Doğru. Evet, e, izleyeceğiz, göreceğiz ama e, hakikaten önümüzdeki bir on gün, on beş gün bayağı hareketli olacak gibi görünüyor. E, çünkü yirmi üçünde bir Merkez Bankası'nın kararını, faiz kararını göreceğiz. yirmi dördünde giderek daha fazla artan şekilde bu C H P kurultay davasında bir mutlak butlan kararının çıkma ihtimalinin arttığı ifade ediliyor. Tabii kimsenin bir şey bildiğini söylemek zor ama e, sonuçta e, yirmi üçü ve yirmi dördü de oldukça kritik günler olacak. Ekim bayağı hareketli geçecek gibi görünüyor. İzleyip göreceğiz.
Evet. Hepimize kolay gelsin diyelim.
Hepimize kolay gelsin. Ee, izleyenlerimize e, sağlık dileyerek istersen bu haftaki şans sohbetini de burada noktalayalım.
Sağlıkla.
Sağlıkla efendim, görüşmek üzere. Haftaya yeniden beraber olmak üzere şans sohbetlerini burada kapatıyoruz bu haftalık.